Sorumuzda X, Y, Y Z ve Z X iki basamaklı sayılardır diyor. Toplamlarını iki yüz otuz bir olarak vermiş. X küçüktür Y küçüktür Z olduğuna göre X'in alabileceği en küçük değer bizlere soruluyor. Öncelikle verilen ifadede çözümleme yapacak olursak on tane X artı bir tane Y artı on tane Y bir tane Z artı on tane Z artı bir tane X eşittir iki yüz otuz bir olacakmış. X'leri ve Y'leri Z'leri topladığımızda on bir tane X artı on bir tane Y artı on bir tane Z eşittir iki yüz otuz bir. on bir parantezinde X artı Y artı Z eşittir iki yüz otuz bir. Her tarafı biz on bire böldüğümüzde, iki yüz otuz biri on bire böldüğümüzde X artı Y artı Z'mizi biz yirmi bir olarak bulacağız. X'in alabileceği en küçük değer için diyor bizlere. O zaman Y ve Z'miz çok büyük olmalı. Ayrıyeten birer rakam olabilmesi için alabilecekleri en büyük rakamlar sekiz ile dokuzdur arkadaşlar. Yani Y'mize sekiz, Z'mize dokuz verecek olursak X artı on yedi eşittir yirmi bir iken X'imiz bizim için dört değerini almış olacak. Doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Sorumuzda A B C rakamları ile oluşturulan altı basamaklı ve üç basamaklı sayılar için işlemin sonucu sorulmakta. Öncelikle altı basamaklı bu ifadeyi ben şu şekilde çözümlemek istiyorum. A B C sıfır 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 artı A B C artı yedi tane A B C bölü dört tane A B C üç basamaklı sayılar eşittir diyorum. Bakın arkadaşlar, burada sizlere söylemek istediğim olay şu. Sonunda üç tane sıfır var ise demek ki bu sayımız bin ile çarpılan bir sayıdır. Yani bin tane A B C. Yanında bir tane daha A B C, o zaman bin bir tane A B C sayısı artı yedi tane A B C sayısı bölü dört tane A B C sayısı olarak yazdım. Daha sonra bin bir tane A B C, yedi tane de burada bin sekiz tane A B C üç basamaklı sayısı bölü dört tane A B C üç basamaklı sayısı. Burada A B C üç basamaklı sayılar birbirini götürdükten dolayı bin sekizi dörde bölmem gerekecek. Bu da bizim için iki yüz elli iki cevabını ortaya çıkaracak. Doğru seçeneğimiz B seçeneğidir.
Sorumuzda yüzler basamağı en küçük asal sayı olan üç basamaklı en küçük pozitif çift tam sayı diyor bizlere. O zaman yüzler basamağı en küçük asal sayı iki olması gerekiyor. Bir de çift olması ve en küçük üç basamaklı olması gerekiyor. O zaman iki yüz sayısını kullanabiliriz. İle rakamları farklı en büyük üç basamaklı tek tam sayı. Bu da bizim için dokuz yüz seksen yedi olabilir. Bunların farkının arkadaşlar mutlak değeri, mutlak değerini alacağız. iki yüzden dokuz yüz seksen yediyi çıkarttığımızda eksi yedi yüz seksen yedi gelecektir. Mutlak değer dışarısına pozitif olarak yedi yüz seksen yedi olarak çıkacaktır. Doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Sorumuzda A B ve B A iki basamaklı sayılardır. A kare artı B karenin toplamı kaçtır deniliyor. Bu soruda iki kare farkı kullanacağı için ben sizlere iki kare farkını hatırlatmak istiyorum. X kare eksi y kare ifadesini biz x eksi y çarpımında x artı y olarak yazabiliyorduk. O zaman verilen denklemi iki kare farkına dönüştürecek olursam A B eksi B A çarpımında A B artı B A şeklinde yazabilirim. Eşittir dört yüz doksan beş. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken olay çözümleme yapmamız gerekiyor. A B eksi B A'yı çözümlediğimizde on tane A artı bir tane B eksi on tane B eksi bir tane A çarpı on tane A artı bir tane B artı on tane B artı bir tane A eşittir dört yüz doksan beş olacak. Hemen on tane A'dan bir tanesini çıkarttığımızda dokuz tane A, bir tane B'den on tane B'yi çıkarttığımızda eksi dokuz tane B çarpımında on A ile bir tane A'yı topladım on bir A artı on bir B eşittir dört yüz doksan beş. Hemen her ikisini dokuz parantezine aldığımızda A eksi B, on bir parantezine aldığımızda A artı B eşittir dört yüz doksan beş. Hemen dokuz ile on biri çarptığımızda doksan dokuz çarpımında A eksi B çarpı A artı B eşittir dört yüz doksan beş. Bundan sonra sadece her iki tarafı doksan dokuza böldüğümüzde A eksi B çarpımında A artı B'nin beş olduğunu görebilirsiniz. Burada A eksi B'ye bir, A artı B'ye beş diyecek olursak A eksi B eşittir bir, A artı B eşittir beş ise taraf tarafa topladım. Bakın dikkat ederseniz B'ler gitti. iki A eşittir altı, A eşittir buradan üç olarak karşımıza çıkacaktır. Hemen bir tanesini de yerine yazalım. üç artı B eşittir beş ise B'miz buradan bizim için iki gelecektir. A kare artı B kare, hemen A kare artı B kare eşittir üçün karesi artı ikinin karesi.
Bu da dokuz artı dörtten on üç olmuş oldu. Doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. Sorumuzda üç basamaklı beş sayıdan diyor bizlere. Burası önemli. Her birinin birler basamağı üç azaltılır diyor. Örneğin bir tane üç basamaklı bir sayının birler basamağı üç azaltılırsa o sayı totalde üç azalmış olur. Onlar basamağı dört arttırıldığında o sayı totalde kırk artar. Yüzler basamağı iki azaltılırsa o sayı iki yüz azalmış olur. Ama bu yapılan işlem beş sayıya birden yapılıyor ve toplamın ne kadar artıp azalacağını beş ile çarparak bulabiliriz. O zaman beş çarpımında içeriye baktığımızda eksi yüz altmış üç olacaktır. beş ile de çarparsak eksi sekiz yüz on beş olarak karşımıza çıkacak. Eksi olmasının sebebi bu sayının azalacağını gösterir arkadaşlar. Azalacağını gösterir. Demek ki bu sayımız toplamda sekiz yüz on beş azalacakmış. Doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. Sorumuzda X, Y, Y ve Y, Y, X üç basamaklı, X, Y ve Y, X iki basamaklı sayılardır. İki denklem verilmiş. X çarpı Y kaçtır diyor. Burada denklemler çözümlenirken bir normal çözümleme yapılabilir. İki, biraz daha kısa çözümleme yapılabilir. Şimdi dikkat edecek olursanız x'imiz yüzler basamağında. Demek ki burada yüz tane x'imiz var. Burada birler basamağında olduğu için bir tane x'imiz var. Çıkartacağım için yüz tane x'ten çıkartacağım bir tane x'i. Daha sonrasında artı diyorum. Bakın onlar basamağında bir tane y var. Yani on tane y olmuş oldu. Birler basamağında bir tane y var. on bir tane y var. on bir tane y'den çıkartacağım. Yüzler basamağında bir tane y olduğu için yüz tane y. Onlar basamağında bir tane y olduğu için on tane y. Topladım yüz on tane. Demek ki yüz on tane y'yi de burada birbirinden çıkarmış olacağız. Ve cevabımız iki yüz doksan yediymiş. Şimdi dikkat edecek olursanız birinci işlemimizde doksan dokuz tane x, on bir y'den yüz on tane y çıkartırsam eksi doksan dokuz tane y eşittir iki yüz doksan yedi. Bakın doksan dokuz parantezini alırsam x eksi y eşittir iki yüz doksan yedi ise her iki tarafı doksan dokuza böldüğümüzde x eksi y'miz bizim için üç olarak karşımıza çıkacaktır. Şimdi ikinci denklemde aynısını yapacak olursam onlar basamağında bir tane x'imiz var. Demek ki burada on tane x'imiz var. Bakın bir tane de x'imiz burada var. Birler basamağında o zaman bir tane x'imiz artı.
Birler basamağında bir tane y'miz var. Artı onlar basamağında bir tane y'miz var. O zaman on tane y. Bakın topladığımızda on bir x artı on bir y eşittir yüz altmış beş olarak yazılabilir. on bir parantezinde x artı y eşittir yüz altmış beş ise on bire böldüğümüzde x artı y'nin on beş olacağını söyleyebiliriz. Bakın iki tane denklem bulduk. Şimdi bunları taraf tarafa toplayıp çıkartabiliriz. X eksi y eşittir üç. X artı y eşittir on beş. Taraf tarafa topladım, y'ler gitti. iki x'imiz on sekiz ise x'imiz buradan dokuz. Birinci denklemde yerine yazacak olursam dokuz eksi y eşittir üç ise y'miz buradan altı gelecektir. Bana bu ikisinin çarpımları sorulmuştu. altı çarpı dokuzdan elli dört cevabımız olacaktır. Doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Sorumuzda A B C sıfırdan ve birbirinden farklı rakamlar olmak üzere A B C üç basamaklı sayının rakamları yer değiştirilmesi ile oluşan tüm sayıların toplamını iki bin altı yüz altmış dört olarak verilmiş. A B C biçimde yazılabilecek en büyük sayı soruluyor bizlere. O zaman birinci ifademiz A B C olmak üzere ikinci sayımız A C B. Üçüncü sayımızı biz B A C, dördüncü sayımızı B C A, beşinci sayımızı C A B, altıncı sayımızı C B A olarak yazabiliriz. Bu sayıların toplamına baktığımızda iki bin altı yüz altmış dört olarak verilmiş. Biz önce hepsini çözümleyerek ne yapabiliriz? Toplayabiliriz. Öncelikle A'lara bir bakalım. yüz tane, iki yüz tane, iki yüz on, iki yüz yirmi, iki yüz yirmi bir, iki yüz yirmi iki tane A'mız var. O zaman iki yüz yirmi iki tane A artı. Arkadaşlar B'ye geldiğimizde bakın dikkat, yüz, iki yüz, iki yüz on, iki yüz yirmi, iki yüz yirmi bir, iki yüz yirmi iki. Demek ki iki yüz yirmi iki tane de B'miz varmış. Artı. C'lere geldiğimizde yine aynı şekilde C'miz de bizim için iki yüz yirmi iki tane C olacaktır ve cevabımız bizim için dikkat edecek olursanız iki bin altı yüz altmış dörttür. Burayı biz iki yüz yirmi iki parantezine alırsak A artı B artı C eşittir iki bin altı yüz altmış dörttür. Her iki tarafı iki yüz yirmi ikiye bölecek olursak A artı B artı C'mizi biz on iki olarak bulmuş olacağız. Yazılabilecek en büyük A B C sayısını soruyor. Şimdi A B C sayımız büyük olabilmesi için A'mızın büyük olması gerekiyor. A'nın alabilecek en büyük rakam bizim için dokuzdur. Geriye on iki olabilmesi için B ile C'nin toplamının üç olması gerekiyor. O zaman B'nin de büyük olması için ve sıfırdan da farklı olabilmesi için B'mize iki, C'mize bir vermemiz gerekiyor.
O zaman yazılabilecek sayımız dokuz yüz yirmi bir olmak üzere doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. Sorumuzda X, Y ve Y X birbirinden farklı iki basamaklı sayılardır diyor. Yukarıdaki koşulu sağlayan kaç farklı X, Y sayısı vardır? Öncelikle bakın burada bir çözümleme yapmamız gerekiyor. Ben bu çözümlemeyi şöyle yazabilirim aslında. on tane X artı bir tane Y artı on tane Y artı bir tane X olarak yazdığımızda bu ifadenin on bir tane X artı on bir tane Y olduğunu görebilirim. Ayrıyeten on bir parantezinde X artı Y olarak da düzenleyebiliriz. O zaman dört çarpımında on bir çarpı X artı Y olarak ne yaptım? Sol tarafı düzenledim. Eşittir. on bir çarpımında X kare eksi Y kare iki kare farkıdır. O zaman X eksi Y çarpı X artı Y olarak yazabiliriz. Daha sonra bakın on birler birbirini sadeleştirecek. X artı Y'ler birbirini götürecek. Biz buradan X eksi Y'nin dört olduğunu görebiliriz. Farkları dört olan iki tane rakama ihtiyacımız var. Bunları tek tek yazabiliriz. Örne- öncelikle dokuzdan beşi çıkartabilirim. sekizden dördü, yediden üçü çıkartabilirim. altıdan ikiyi, beşten biri çıkartabilirim. dörtten sıfırı çıkartamam arkadaşlar. Çünkü y'miz sıfır değerini almaz. Onlar basamağında sıfır olmaz. Peki kaç tane yazabildik? Bakın x y'miz bu bir, iki, üç, dört, beş tane x y sayısı yazılabilir. Doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Sorumuzda birden doksan dokuza kadar olan tam sayılar soldan sağa doğru yan yana yazılarak diyor bizlere. Şekildeki x sayısı elde ediliyor. X sayısının soldan seksen birinci rakamı bizlere soruluyor. Arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken olay şu. bir ile dokuz arasında bizim için dokuz tane rakam kullanılmıştır. on ile on dokuz sayıları arasında ise yirmi tane rakam kullanılmıştır. Çünkü bu aralıkta toplam on tane sayı, her sayı iki basamaklı olduğu için yirmi tane. Daha sonrasında yirmi ile yirmi dokuz arasında bizim için yine yirmi tane. otuz ile otuz dokuz arasında da bizim için yirmi tane. Bakın burada kırk ile kırk dokuz arasında yine yirmi tane olmuş olacak. Şimdi taraf tarafa topladığımda ben bunları bakın seksen dokuz tane kullanılmış oluyor. Nereye kadar? kırk dokuza kadar. Demek ki ben kırk dokuzdan geriye bakın kırk dokuz, kırk sekiz, kırk yedi, kırk altı, kırk beş, kırk dört olarak yazacak olursam burada son rakamım dokuz. Bu bizim için seksen dokuzuncu rakam olmuş oluyor. Demek ki geriye doğru sayacak olursam seksen sekiz, seksen yedi, seksen altı, seksen beş, seksen dört, seksen üç, seksen iki ve seksen birinci rakamımız beş olmuş olacak. O zaman doğru seçeneğimiz C seçeneğidir arkadaşlar. Sorumuzda iki, üç, dört, beş, altı, yedi rakamlarını kullanarak yazılan rakamları birbirinden farklı altı basamaklı Melisa sayısında e, toplamları birbirine eşit olacak şekilde koşulu sağlayan en büyük Melisa sayısının binler basamağındaki sayı kaçtır diyor bizlere. Burada dikkat etmemiz gereken toplamlara birbirine eşit olabilecek şekilde hangi sayılar yazılabilir? Bakın dikkat ederseniz iki artı yedi de bizim için dokuzdur. üç artı altı da bizim için dokuzdur. beş artı dört de bizim için dokuzdur. Yani toplamları dokuzda eşitleyebiliriz. O zaman en büyük sayı yazılabilmesi için M'mizin en büyük olan yediyi, M'miz ise iki değerini almalıdır. L değerimiz en büyük olan altı, I değerimiz ise üç değerini almalıdır. S değerimiz sayının büyük olması için beş, A değerimiz ise geri kalan dördü almalıdır arkadaşlar. Yazılabilecek en büyük sayı bu şekilde olacağından binler basamağındaki rakam bizlere sorulduğundan L bizim için binler basamağında olmasından dolayı L'miz altı değerini alacağından doğru seçeneğimiz E seçeneğidir. Sorumuzda A B C üç basamaklı, A B iki basamaklı sayılardır. İki denklem verilmiş. A B C çarpı K çarpımının sonucu kaçtır diyor bizlere. Öncelikle şu istenen ifadeyi şöyle düzenlemek istiyorum. Burası A B sıfır artı C şeklinde çözümlenecek olursa çarpı de K'mız var. Bir sayının sondan bir basamağı sıfır ise o sayı on ile çarpılmış demektir. Yani on tane A B artı bir tane C, bu sayıyı K ile çarpacağız. Şimdi K'yı tek tek içeri dağıttığımızda on çarpı K çarpı A B iki basamaklı sayı artı C çarpı K ifadesi oluşmuş oldu. Dikkat edin, on çarpı K çarpımında A B'miz bizim için yüz seksendi artı C çarpı K'mız da bizim için altmıştı. O zaman burası bizim için oluşan sayıya baktığımızda bin sekiz yüz artı altmıştan bin sekiz yüz altmış cevabımız olacaktır arkadaşlar. Doğru seçeneğimiz C seçeneğidir.
Arkadaşlar A B iki basamaklı sayı olmak üzere A B'yi otuz altı ile çarpmışız ama çarpma işleminde hata yapmışız. Doğru yapılmış olsaydı sonuç kaç olurdu? Dikkat edecek olursanız iki basamak sağa kaydırma hatası yapılmış. Bunun için ikinin üzerine şuradaki alana arkadaşlar bir sıfır yazmanız gerekiyor. Peki o zaman bu ifade ne anlama geliyor? Demek ki A B sayısı altı ile değil bir sıfırla çarpıldığı için altmış tane A B olduğu gözükür. Bir sonraki ifade üç tane A B yani A B'nin üç ile çarpıldığını gösterir. Toplamda bu ifade altmış üç tane A B'ye eşittir arkadaşlar. Bu da bizim için üç bin dört yüz ikiye eşitmiş. Her tarafı altmış üçe böldüğümüzde A B sayısını elli dört olarak bulabilirsiniz. Şimdi çarpma işlemimizin doğru sonucunu bulalım. elli dördü otuz altı ile çarpacağız. altı kere dörtten yirmi dört, elde var iki. altı kere beşten otuz, iki de elde otuz iki. üç kere dörtten on iki, elde var bir. üç kere beşten on beş, on altı. Topladığımızda dört, dört, dokuz ve bir. Demek ki bin dokuz yüz kırk dört doğru cevabımız olacak. Doğru seçeneğimiz A seçeneğidir arkadaşlar. A, B ve C onluk sayma sisteminde birer rakam olmak üzere denklemi sağlayan üç basamaklı A B C sayısı soruluyor. Katsayısı büyük olan A'ya değerler vererek altı yüz doksan üçe yaklaşabiliriz. Örneğin ben A'ya iki verirsem bakın burası ne olacak? altı yüz olacak. altı yüz doksan üç olması için doksan üçe ihtiyacım var. B'ye arkadaşlar üç verirsem üç kere otuzdan doksan da buradan gelecek. altı yüz doksan oldu. üçe ihtiyacım var. Mecburen C'ye bir vermem gerekecek ki toplamı altı yüz doksan üç olsun. A'ya ben iki, B'ye üç, C'ye ise bir değerini verdiğimde yazılabilecek A B C üç basamaklı sayısı iki yüz otuz bir'dir arkadaşlar. Doğru seçeneğimiz B'dir. Sorumuza baktığımızda yukarıdaki toplama işleminde A bir rakam, B B iki basamaklı, C C C üç basamaklı sayılardır. O zaman toplama işlemini yaptığımızda üç tane A artı B B iki basamaklı sayısı eşittir C C C üç basamaklı sayılardır. Çözümleme yaptığımızda üç tane A artı on tane B, bir tane de burada on bir tane B eşittir. yüz tane C, on tane C, bir tane C topladım. yüz on bir tane C ifadesi geldi.
Demek ki burada A B C'ye herhangi bir değer verdiğinde birbirini sağlaması gerekiyor. Eğer C'ye bir verirseniz bakın burası yüz on bir olmak zorunda. yüz on bir olabilmesi için katsayısı büyük olan B'ye arkadaşlar değerler verebilirsiniz. Bakın dokuz verdiğimizde doksan dokuz olacak. yüz on bir olabilmesi için on ikiye ihtiyaç var. Demek ki A'mız dört olmalı ki üç kere dörtten on iki değeri gelsin. O zaman A'mız bizim için dörttü. B'miz dokuz, C'miz birdi. Toplam on dört olmuş oldu. Doğru seçeneğimiz D seçeneğidir arkadaşlar.